Merhaba arkadaşlar. Bugün yeniden sizlerle birlikte bugün e, Kargo Simulator iki bin on dokuz hilede oynuyoruz. Hmm, şu arabamızı çalıştıralım. Hileli olduğu için paramızı görüyorsun. dokuz yüz doksan dokuz iki yüz işte hileli ya. Böyle bir araba aldım. Volvo vardı. Onu aldım iki kere ya da üç. Hep bozuk çıktı. Araba ilerlemiyor ya. Bunun beygiri elli beygir daha az olduğuna rağmen. Volvo daha güçlü. En güçlüsü o. Onu alıyorum. Araba, araba, bu araba onu geçiyor. Bu daha hızlı. O yüzden bunu aldım. Şöyle bir süsleme yaptım. Yani bence güzel olmuş ya. Şöyle farlar. Şöyle açıyoruz. İki tane. Yokuş çıkıyoruz. Şöyle çıkalım biraz. Şöyle gidelim ya. Niye? Tatil çık Ford F-Max beş yüz çıkmadı araba. Bir de araba Ford F-Max beş yüzdü herhalde ya da T e, eksi beş yüzdü. Bilmiyorum o da ama Ford F miydi T miydi ama beş yüzdü. Geçelim, ne olacak? Yok, gerek kalmadı. Ben zaten param çok. <laughs> Şey olmuyor ki. Ama bu da yüze hiç ulaşamıyor ya. Tek yokuş aşağı ulaşıyor. Anca. Yokuşta bakın. Ne oluyorsa artık. Yani ya. O yüzden biraz bu yana korna taktırdım. O hmm, abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Şöyle Şöyle iyi hızlandık yine. Bundan sonra hızlı gideceğiz ya. Eskiden o hileli sizde çok kötüydü ya. Araba iki saatte kalkmıyordu. Yüze, yüze bile ulaşamıyordu. Tek yokuş aşağı. Ben bununla yüz kırk falan geçtim ya. Volvo, Volvo, Volvo'dan bir tane almıştım. Bozuk değildi ama sarıydı. Rengini beğenmediğim için sattım. Kırmızı aldım. O da bozuk çıktı. Sattım. Yani sata sata gitti araba. Volvo'lar olmuyor yani oyunda. Ama oyun kafayı yedi. yüz on altı, yüz on beş, yüz on altı, yüz on beş. yüz on. Ne oluyor ya? Yokuş mu çıkıyoruz da böyle? Araba kalkana bak. Çok iyiyiz be. Yuhu. Yuhu yuhu yuhu. Yuhu. Çarp. Çanakkale. Anam önüme bakmıyordum ya. Şöyle arkadaşlar. Zaten bu arabanın kontrolü kolay. Bak, ooo. Arkadaşlar su taşıyoruz. Kars'a götüreceğiz. Karabük'ten Kars. Hmm. Artvin demiştim ya. İşte o hileli size de onu sildim. Gösterelim. Anam birazcık hızlanacağız ya. Arkadaşlar. Yuhuu. Çanakkale yandı. Ya da başka bir şey. Çankırı. Diğeri de ne? Ne? Ne oldu ne? Hiçbir şey anlamadım. Arkadaşlar size dediğim gibi bakın yüz kırk görüyor araba. Yani iyi işte, idare eder.
No, normal oyunda Artvin yerine Kars'ı alsaydım daha iyiydi. Ya hiçbir şey. Şimdi çarptım. Ne oldu? Onu yedik. Yok istemeyiz. Arabanın önü gitti ya. Sıkıştırdık. Araba alacağım vallahi. Burada varsa tabii. Güzel bir Ford istiyorum çünkü. Bu ne? Volvo. Bozuk bunlar. Volvo'lar bozuktur onun. Hiçbirini. Mercedes'lerin içi kötüsü yokmuş. Lan bir yerde de Ford çıksın. Arkadaşlar ben bir kere beyaz bir tane onun rengi çok güzel. Sonra gittim bu bozuk Volvo almış. O yüzden sat, sattım Volvo aldım. Önüme de gelmiyor mu ya? Arkadaşlar ben bir de bir şey yapacağım. Ben şey Scania'nın şey içini çok merak ettim. Aa bu ne lan? Bu ne? Arabaya bakalım bir şey. Araba da güzel çıkmış ama çok dolu ya. Çok güzel. Ama arabaya... Aa! Gitti ya şey. Ford gitti ya. Yanlışlıkla Ford'u sattık. Ah ah ah. Vallahi de gitti güzelim Ford ya. Ne yapacağız şimdi? Ben bu arabayla öyle bir daha bir idare. Aa ne oluyor? Çekiciye giremiyor.
Ne?
Evde olmanın ödülü çocuklarımızla.
Of. Of ya arkadaş. Aa, bu Volvo almak ister. Ha, olmuyor ki. Mercedes alacağım. Çok yok istemem. Mercedes'in de içi kötü ama şunuz. O da iyi hız yapıyor. Yine de. Bana göre önemli olan şey içi değil yani. O, o da iyiydi ama beygiri düştü biraz. Acaba Mercedes mi alsam ya? Yoksa Scania mı? Mercedes'in görünüşü iyi. Yok ya. Hep hep böyle lüks araba alıyoruz. Birazcık da değişik araba olsun ya. Mercedes de çok ağır yetiştirdi. Ya.
Heh. Arkadaşlar şimdi şuraya geleceğim. Videomuz da bitecek. Ha, dönmüyor araba. Ha, döndü. Şöyle gelelim. Bir de süsleme yapacağım. Bu ne lan, ne oldu? Arabanın farı yok zannettim. Oyuna ilk geldiğinizde arabanın farı tam gözükmüyor. Bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz direksiyonu? Ama direksiyonu şuradan daha net gözüküyor. Dış görünüşten de yapmışlar.
Evde olmanın ödülü çocuk.
Oh vallahi de. Sinirim bozuldu ya. Bir video çıkmasa olmuyor. İlk bu. Bu olmazsa olmaz. üç bin niye alacağım? Anam bu ne? Anam şunu şöyle çekelim. Aynen bu. Şurayı hayalci yazmadı. Şöyle dört yüz lira gitti. Giray değil bu. Tamam. Sıra. Tamam. Sıra. Evet, şöyle olsun bunlar da. Şunu yapıştır. Araba. Ben beyaz arabaları daha çok seviyorum. Fener. Arkadaşlar Fenerbahçeli olanlar yorumlara yazsın. Zaten tek bu var. Bu. Ortası. Tamam. Evet bu. Tamam. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Like atmayı da durun bir. Like atmayı da unut unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Görüşmek üzere.